Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Şimdi sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere yardımcı olacağım sevgili ikizler. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Kısa vadeli niyetlendim ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin sevgili ikizler. Maddi sıkıntılar, maddi sıkıntılara girdiğin konular, bu dönemde bunların hepsini halledilsen. Çünkü temiz ve ferahlı bir dönemin haberi sana geliyor sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşım. Sen maddi sıkıntılardan kurtulduğun anda, yüzünün gözünün güldüğü anda, etrafında o kadar çok insan biriki ki böyle var ya, düne kadar dibi görmüş biri olarak bugün gün yüzüne çıktığın için, mutlu olduğun için, yemen, içmen, giyimin, kuşamın, her şeyin değiştiği için etrafında türeyen bazı kişiler var. Bunlara dikkat etmen lazım. Senden borç isteyenler olabilir. Evine girip çıkıp ekmeğini yiyip sana ihanet edenler olabilir. Sürekli sürekli yüzüne gülüp arkandan dedikodunu edenler olabilir. Sağ gösterip sol vuranlar olabilir. Bu dönemde bunlara dikkat etmen gerekir sevgili ikizler. Aksi takdirde gene dibi görürsen bak, gene dibi görürsen bir daha gün yüzüne çıkman uzun uzun yıllar alır. O yüzden ne yapacaksan dünün şerrine bakmadan bugün hayrına odaklanacaksan sevgili ikizler. Evli çiftler arasında inişler çıkışlar, özellikle düzeltmeniz gereken konular var. Bunun için gün sayısınız. Peki neden? Eşinizle aranıza giren ikinci, üçüncü şahıslar, senin ailenden, onun ailenden birileri bunun kafasını kurcalıyor, kafasını karıştırıyor. Ve sevgili ikizler, siz hava grubu olduğunuz için dışarıdaki oksijeni iliklerinize kadar alırsınız ve dersiniz ki bu bana yeter. Yani açgözlü değilsiniz. Ama bakıyorsunuz ki karşınızdaki kişi hem açgözlü, hem bencil, hem tutarsız, hem de bir elim yağda bir elim balda olsun diyen bir karakter. Ne yapacaksınız? Bununla bu dönem uğraşmayacaksınız. Zaten uzun yıllardan beri uğraşmışsınız. Bir baltaya sap olamamışsınız bunun yüzünden. Sürekli onun yanlışları, sürekli onun hataları, arkasını toplayayım, borçlar, harçlar, şunlar, bunlar. Velhasılı kelam artık yoruldun. Değilsen ki ben bu soruna bir çare bulacağım. Ya bu kişiyi arkamda bırakacağım, bitireceğim Boşanma olmasa bile artık evleri ayıracağım. Tek başıma yaşayacağım. Yani iki arada bir derede kaldığınızı söyleyebilirim. Ya değilsen ki ben bundan uzaklaşacağım. Pılımı pırtımı toplayacağım başka bir eve. Şu anki evim büyükse daha küçük, daha nacizane bir eve geçeceğim. Bunu da arkamda bırakacağım. Boşanmak istemiyorum. O istemezsin. Öyle kalsın. En azından ben kafamı dinleyeceğim. Kafamı toparlayacağım. Bundan sonra kendi çalıştığım, kendi kazandığım. Çünkü elinizi güçlenirsiniz. Ve bu kişiyle karşılıklı konuşursunuz. Dersiniz ki ben her şeyi denedim ve bıktım. Ben de bir insanım. Ben de bu dünya bir kere gelmişim. Ben senin şunla bununla uğraşamam dediğin anda hayır değilsen. Seninle uğraşabilirim. Çünkü benim de gücüm var. Benim de elim güçlendi. Bundan sonra kork benden. Çünkü ben yolumu ayırıyorum. Düne kadar seninle uğraştım. Baktım ki olmadı. Senden bir cacık olmadı. Senden olmadığı gibi bırakmadın, benden de olsun. Bundan sonra ikimizin arasında sadece ortak nokta varsa çocuklarımız. Bundan sonra seninle ortak bir tarafımız yok. Aynı evde de seninle kalmak istemiyorum. Çünkü ben kapasite kotamı doldurdum. Yeter artık. Bırak da bu hayattan hırsımı alayım. Bırak da gün yüzüne çıkayım. Bırak da önümü göreyim. Sen sürekli sürekli sıkıntıyı peynir ekmek gibi benim önüme sürürsen. Ben artık bunu istemiyorum abi, yeter değilsen ve bunu bir kafa karışıklığına sokup, duygusallığa sokup arkana bakmadan gidiyorsan. Yeterse yeter değilsen. 3 kişi bir araba yolculuğu. Yolda dördüncü kişiyi de alırsınız ve 4 kişi olursunuz. Yola giderken 3 kişi kararlaştırırsınız. Yolda dördüncü kişiyle beraber 4 kişi güzel bir yolculuk yapırsınız. Bir tatil için, bir eğlence için, resmi bir işlem için veyahut da olması gereken bir yerde olmanız gerektiği için bu yolculuğu yapırsınız. Hasta uzun zamandan beri, yaklaşık üçlü geçen bir dönemden beridir. Hasta bir türlü kendine gelememiş, sürekli bir ayağı hastanede bir ayağı evde yatakta olan bu kişiyi ziyarete gidirsiniz. Belki bir hafta, belki 10 gün, belki 15 gün bu kişiye destek olacaksınız sevgili ikizler. Onun haricinde şöyle bakın, resmi bayrak. Görürsünüz bayrak ne güzel çıkmış. C harfi. Ve resmiyette işi olan arkadaşlarım, evrak işleri, kağıt kürek işleri, yurt dışına gitmek için tamamlamanız gereken belge işleri veyahut da artık böyle var ya olması gereken işlemler, maddi manevi tazminat şu bu, yani resmiyetle alakalı. Belki de eğitimini bitirdin, resmiyete gidip belgeni vereceğim, ben filan yerde göreve başlayacağım veyahut da oradan sana bir belge gelecek. Yani resmiyetle alakalı bu dönemde ne gibi bir işiniz varsa bunu hızlı bir şekilde çözürsünüz sevgili ikizler.
Göze ve nazara dikkat edin arkadaşlar. Siz önünüze baktıkça, başarılı oldukça, bereketli bir döneme girdikçe sanki böyle var ya hırsını sizden almamış insanlar olacak. Dikkat edin. Bunlara dikkat edin. Bunların gözlerine, nazarlarına dikkat edin. Onu da niçin söyleyeyim? Çünkü başarılı insan her zaman negatif enerjiye malumdur. Maruzdur. Kendimden bileyim. Yani sen negatif düşünmesen bile, dikkatini kendi işine odaklasan bile, her şeyi pozitif düşünsen bile karşındaki kişiler aynı böyle var ya yamyam gibiler. Onlara dikkat etmen gerekir sevgili ikizler. Onun haricinde bir kurtuluş ve bir mevlüt. Aynı anda da iki parça para. Bu iki parça para bu hafta senin eline gelecektir. İlk parçası küçüktür gelecektir. Sonraki büyük parça ilerleyen günlerde gelecektir. Bir mevlüt içerisine giren, yani bir mevlüt okutturayım artık bu sıkıntıdan, stresten ya da birinin bir başarısı var onun için veyahut da askerden gelen bir kişi için velhasılı kelam bu hafta bir mevlüt okutturma moduna girisiniz sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim size. Kendi hikayesini yazan ikizler, balık burcuyla veyahut da yay burcuyla kendi hikayesini yazan sevgili ikizler. Düne kadar seni kıran, seni inciten kişi bugün senden af dilemeye geliyor. Çünkü çok hata yapmış ve sen onun hatalarını hep tolerans göstermişsen bugün senden af dilemeye geliyor. Barışırsan barışmazsan orası da sana kalmış. Tek derdi seni mutlu etmek, seninle bir mucize yaşamak ama sen biraz kararsızsan, biraz da ikilemdesen. Çünkü senin daha öncesinde halletmen gereken konuların vardı. Bu konulara odaklanırsan yeni bir sistem, yeni bir beyin gücü, bilgiyi bilgeliğe dönüştürme, yani bunlarla beraber güzel gelişmelerle birlikte artık böyle var ya açık açık her şeyini yapma moduna girirsen. Bir başarısı olan bir kişi var. Büyük bir başarı. Yani bu elle tutulur, gözle görülür bir başarı, büyük bir başarı. <clears throat> Ve bu kişi bir yerlerden telefon bekli, haber bekli. Bunlar geldikten sonra artık bu başarısını resmiyete dökecek sevgili ikizler. Bazı şeyleri duyunca şok oluyorsunuz. İster istemez şok oluyorsunuz. Parayla ilgili, aşkla ilgili, ihanetle ilgili, ikilemle ilgili, telefonlarla ilgili, yani bazı şeyleri duyduğunuz zaman şok oluyorsunuz. Bu kadarına da pes değilsiniz. Demek ki değilsiniz ki ben hiç uğraşmasam da, hiçbir şey yapmasam da nedense ihanet gelip benim önümde duruyor ve ben onu görüyorum. Parayla ilgili bir şey yapmasam da <clears throat> para dönüp dolaşıp bana geliyor.
Maneviyatla ilgili bir sıkılsam da daralsam da o maneviyatı bir şekilde çözeyim dediğin bir şeyden bahsedeyim sevgili ikizler. Sapla samanı ayırma zamanı arkadaşlar. Çünkü niye? Sevinçli bir yol, sevinçli bir, 2, 3, 3 tane gözyaşı. Umut ettiğin, hayal ettiğin, murad ettiğin, niyetin, nasibin neyse bu hafta bununla ilgili bir güzel etkinlik, bir güzel gelişme gelip seni bulacaktır sevgili ikizler. Gelelim 7 günlük tarota, 7 günlük açılıma bakalım. 7 günlük süreçte seni neler bekliyor sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Yorum kısmında tümünün hayrına olsun dedik. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Öncelikle karar vermekte zorlandığın, sürekli sürekli ihanete uğradığın o kişinin iç yüzünü yakalıysan ve bakırsan ki bugüne kadar ne yaptın ne ettin bundan kurtulamadın. Bağlıydın, bağımlılıkların vardı. Belki de kurtulmak istedin ama kurtulamadın. Bugün ne yapıyorsan çözümü sana en yakın olan şey bunu hayatından şutluysan. Ve birinci günde bunu hayatından şutladıktan sonra merakların artı, endişelerin artı, karmaların artı, kafan karışı değilsen ki iyi mi ettim, kötü mü ettim? Bunu dediğin anda bir telefon haberi ve bu telefon haberinden sonra artık bakırsan ki bir şeyleri gerçekten doğru bir şekilde yoluna koymuşsan. Yani meraklarının çözümünü birinci günde buluyorsun sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Gelelim ikinci güne. İkinci gün kendinden attı. O yüzden bir tane daha çekeceğim sevgili ikizler. Sürekli arzuladığın, sürekli istediğin, sürekli heves ettiğin bir şey var. Ama bu daha önce sana çok pişmanlık yaratmış. Özellikle kadersel konularda çok sıkıntı yaşamışsan. Belki bu dönemde harabeyi bir daha yaşamamak adına kalbini kapatmışsan. Karşımdaki kişi, hayatımdaki kişi, iş yerimdeki kişi hiç fark etmez. Sürekli bir yalana maruz kalmışım ve ben artık yalan duymak istemiyorum. Ben artık kadersel ilgili sıkıntıları yaşamak istemiyorum. Tekrar harabeye girmek istemiyorum ve bir mutluluk istiyorum dediğin anda o mutluluk ikinci günde çat kapı senin kapını çalıyor ve çok ama çok mutlu oluyorsan. Artık mutlu olmak istediğin şey her ne ise onunla ilgili bir gözyaşın, yani sevinçli bir gözyaşın var. Şimdi arkadaşlar vallahi bunlar hepsini açacağım.
Açıldı. Yani üçüncü gün sana o kadar şey anlattı ki gerçekten bak üçüncü güne bakın arkadaşlar. Bayağı bir destan. Şimdi bir hayal kırıklığın olmuş. Bu da hayatında sürekli tekrar eden makara ve kısır döngüye sebep olmuş. Umudunu hiç kaybetmemişsen, hala ikinci ya da üçüncü bir şansın var demişsen, yavaş yavaş duaya yönelmişsen, yavaş yavaş manevi gücünü, inancını yükseltmişsen ve üçüncü günde demişsen ki her şeyi, herkesi ayrı ayrı düşündüm ama artık ayrı ayrı düşünmek yok. Tek bir noktada, tek bir kararda kendi önüne bakmak var. Bu dönemde yani üçüncü günde beyninden geçirdiklerini hayatına çektiğin bir dönemde sen özellikle var ya hiçbir şey değişmedi. Ben değiştim. Hiçbir şey dönüşmedi. Ben dönüştüm. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık yeni bir insan oldu. Ben bundan sonra sadece kendi menfaatimi kıskanacağım. Kendimi kıskanacağım. Sadece kendimle ilgili güzelliklere hazır olacağım dediğin bir üçüncü gün. Ve neyi istiyorsan tutkuyla, arzuyla, hevesle, heyecanla, özellikle duygusallığını da ele alarak bir baki mutluluğun oluyor. Özellikle üçüncü günde. Bakın üçüncü gün size çok şey söyledi. O yüzden üçüncü güne çok dikkat edin sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Gelelim dördüncü güne. Bakalım dördüncü gün sana neler neler veriyor. Bazen videoya başlamadan önce eğer ki kartlarımı karıştırdıysam ve kart attıysa o kartı yorumlamayayım. Çünkü tarot yorumuna geçtikten sonra kart atarsa o kart diyor ki beni aç, ben bir şeyler söyleyeceğim diye. O yüzden açayım sevgili ikizler, bilginizde olsun. Şimdi dördüncü günde kıskançlıkla alakalı bir kaygın var ve bu kaygıyı artık bitirmeye karar verirsen, özellikle sustuğun, içine attığın ve sürekli sabrettiğin ben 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 diyen bencil ve yobazlara bir yön vermeyi seçirsen, dördüncü günde anladın ki sen sana acıyan hiç kimsenin olmadığını, özellikle iş yerinde çok başarılı olduğunu, bu başarından dolayı seni kıskananların olduğunu ve bunların sana bir rakipmişsin gibi gözüyle bakması, değilsen ki benim rakibim ne kadar güçlü olursa ben de o kadar başarılı olurum. Bundan sonra korksunlar benden dediğin bir dördüncü günün var. Gelelim beşinci güne. Bakalım beşinci gün sana neler verir sevgili ikizler. Güvenmediğin insanlardan uzaklaşma modu. Yani bir güvensizliğe girmişsen ve bu da sana çok şey kaybettirmiş. Özellikle çok yalnız bırakmış seni.
Deyirsən ki sadıqam, doğruyam ama nedense hep beni utanç içerisine koyan insanlarla bir aradayım. Gerek evimin içinde, gerek evimin dışında, gerek ailemin içerisinde, gerek sülalemin içerisinde, gerek eşimin, partnerimin, sevdiğimin ailesinde, sülalesinde velhasılı kelam. Deyirsən ki nedense nedense hepsi bana bir zarar verdi ve benim şefkatimden, merhametimden yararlandılar. Bundan sonra şefkat yok, merhamet yok. Hiç kimseye acımak yok dediğin 3. 4. günde yani evet 4, 5. günde artık bir bitiş, bir sonlandırış yapırsan sevgili ikizler. Gelelim 6. günün enerjisine. Bakalım 6. gün sana neler veriyor sevgili ikizler. Yavaş yavaş insanların gerçek yüzünü gördükten sonra diyeceksin ki onlar bir maske takmışsa kontrolü ele alayım, ben de bir maske takacağım. Her ne kadar haksızlığa uğrasam bile, her ne kadar affetme moduna girsem bile artık affetme yok. Bitti. Affetme yok. Çünkü niye? Benim istediğim şeylerle bana yaşattığı şeyler aynı şey değildi. Çok insan çok nefret demekti ve bundan sonra yalnızlığı seçeyim ki benim ihanetimi görsünler. İhanet nasıl yapılırmış görsünler dediğin bir 6. gün var. Bundan sonra kim sana nasıl yaklaşıyorsa sen de ona öyle yaklaşacaksan sevgili ikizler. Kısasa kısas hesabı da diyebiliriz. Gelelim 7. ve son güne. Bakalım 7. gün sana neler verir sevgili ikizler. Beklediğin haberler var. Emek verdiğin ve beklediğin haberler var. Acele etmeden zamana bırakmışsan, zaman geçtikçe bakmışsan ki bu haber sana gelmemiş. Özellikle bu haber gelmediği için de kısır döngüyü yaşamışsan, karşındaki kişiye bunun neden gelmediğini, neden olmadığını dile getirirsen ve anlıyorsan ki bu kişi zaten önünü kesmiş, bu haberin gelmesini engellemiş. Yani bu haber sana gelmemiş. Şimdi bir çabaya girirsen, bir mücadeleye girirsen, özellikle arzu ettiğin niyetin, muradın, nasibin, kısmetin neyse bu basiretsizliği, bu kısır döngüyü bitirip artık bir şeyleri gün yüzüne çıkartırsan ve 7. günde anlıyorsan ki kaçtıkça bu sorunu çözemeyeceğim, üstüne yürümem benim hayrıma olacak ve bu haberin üstüne gidirsen, yani bu haber niye gelmedi, niye olmadı, önünde kim durdu gibilerinden derin bir araştırmaya girirsen ve sonunda hak ettiğini 7. günde alırsan sevgili ikizler. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yorum kısmında kolektifin en yüksek hayrına aldım kabul ettim demeyi de unutmayın. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın.